Hemen Mevlüt'e dönelim. Mevlüt, söz sende.
Ankara bugün kritik bir toplantıya ev sahipliği yapacak. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın bu toplantıya katılacak.
Efendim.
Kimlerle görüşecekler? Suriyeli muhataplarıyla görüşecekler tabii ki. Önemli bir toplantı olduğunun altını çizmekte de fayda var. Öğle saatlerinde başlayacak o toplantı. Toplantıya Dışişleri Bakanlığı ev sahipliği yapacak. Dışişleri Bakanlığı'nda düzenlenecek o, o toplantı. Peki masada hangi konular olacak, onlara değinecek olursak tabii ki gündemin en önemli konu başlıklarından bir tanesi terör örgütü Y P G'nin Suriye ordusuna entegrasyonu. Bilindiği üzere on Mart'ta bir mutabakat imzalanmıştı Şam hükümeti ile terör örgütü Y P G arasında. Anlaş, bu anlaşmaya göre on maddelik bu anlaşmaya göre aslında yıl sonuna kadar terör örgütü e, Suriye ordusuna entegrasyonunu tamamlaması gerekiyordu. Ancak o anlaşmanın üzerinden aylar geçmesine rağmen henüz bir adım atılmadı. E, hatta bu adım atılmamasına rağmen bazı provokasyonlar da yapılıyor. Geçtiğimiz hafta Halep'te Suriye, Suriye güvenlik güçlerine terör örgütü Y P G tarafından bir saldırı da düzenlenmişti. O saldırının ardından ateşkes imzalanmıştı. Ancak şu anda entegrasyona dair henüz bir gelişme olmadı. Yıl sonuna kadar da bu entegrasyonun tamamlanması bekleniyordu. İşte aslında en önemli gündem maddesi bu konu başlığı bugünkü toplantıda ele alınacak. Suriyeli muhataplarıyla e, görüşülecek bu toplantıda e, hangi adımlar izlenecek, yol haritası nasıl olacak, terör örgütü Y P G eğer entegrasyonu tamamlamazsa bir operasyon olacak mı? Tabii bu soru başlıkları da bugünkü toplantıda masada olacak. Bir diğer önemli konu başlığıysa diğer terör örgütleriyle mücadele olacak. DAEŞ'la mücadele de bugünkü sıcak gündem başlıklarından bir tanesi olacak. İşte dediğimiz gibi aslında geçen hafta Suriye Dışişleri Bakanı da Türkiye'ye bir ziyaret gerçekleştirmişti. Ankara'da Hakan Fidan'la bir araya gelmişti. O, o toplantı da aslında kritikti. O toplantının ardından ikili basın mensuplarının karşısına çıkmıştı. O toplantıdan da notlar aktaracak olursak Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Suriye'nin güvenliğinin Türkiye için kilit önem taşıdığını belirtmişti. on Mart mutabakatının uygulanması ve terör örgütü Y P G'nin denklem dışına çıkması gerektiğini söylemişti. E, Suriyeli e, mevkidaşı ise aynı minvalde açıklamalarda bulunmuştu. Yıl sonuna kadar terör örgütü Y P G'nin entegrasyonu tamamlanması gerektiğini belirtmişti ve uyarılarda da bulunmuştu. İşte bugün aslında daha geniş kapsamlı bir toplantı yapılacak Dışişleri Bakanlığı'nda. Biz de o toplantıyı takip ediyor olacağız diyelim. Sözü tekrardan size bırakalım.
Evet, önemli bir zirve ve detaylar arkadaşımız Mevlüt İşli'den aldık. Devam edelim sevgili izleyiciler.